Kendi Benliğimizde Yolculuk. Bulunduğu, ait olduğu toplum ve coğrafyayı değiştirerek farklı bir toplum ve coğrafyaya adapte olmaya çalışanların yaşayabileceği zorluklar hakkında, örneğin yerleşim, dil, uyum ve resmi işlem prosedürleri gibi konularda sizlerle düzenli olarak bir araya gelerek yol göstermeye çalışacağım. Yurt dışında yaşamaya başlayacağım, yeni ve güzel bir hayat kuracağım, olumsuz her şeyi geride bırakacağım ama acaba yurt dışında yaşam nasıldır diye kendinize soruyor olabilirsiniz. Acaba tüm sorunlarımızın çözümü gerçekten yurt dışında yaşamak mı? Yoksa yaşadığımız ve bulunduğumuz ortamda hissettiğimiz stres, yolunda gitmeyen ilişkilerimiz, memnun edemediğimiz patronumuz, kötü çevremiz ya da en yakınlarımız tarafından takdir edilmemenin getirdiği değersizlik hisleri gibi bizi olumsuz etkileyen durumları hayatımızdan çıkartmak mı? Bu soruya verilecek cevabı, yarım kalan ve hep hayalini kurduğu göçmenlik dosyasını tamamlamak uğruna devlet memurluğundan istifa eden benden, garip ikinci nesil bir gurbetçinin ağzından dinlemek ister misiniz? İnsanoğlunun beyni yarım kalan olguları tamamlamak adına daima bir çaba içerisinde olduğundan, eğer cevapsız sorularımız varsa farkında olmasak da boşlukları tamamlamaya çalışırken yıpranırız. Hele ki yurt dışına göç ediyorsanız cevaplanmamış birçok soru da sizinle gelecektir. Belki bir yanınız valizinize doldurduğunuz hayallerinizle birlikte sizinle gelirken diğer yanınız Türkiye'de kalıyor. Biliyoruz ki bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenli yıllarda başlayan yurt dışına göç, öncelikle İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Almanya tarafından işçi ihtiyacını Türkiye'den misafir işçi olarak gelenlerle karşılamasıyla başladı. Daha sonra Hollanda, Avusturya, İsviçre misafir işçi olarak Türkiye'den gelen niteliksiz işçileri kabul etti. Günümüzde ise misafir işçinin yerini nitelikli göçmen olarak ifade edilen ekspatlar almaya başladı. Bu iki tanım arasında aslen ikisi de göçmenlik olmasına rağmen büyük farklar var. Eğitimli, yaşadığı toplumun kültürüne uyum sağlamaya açık, kendisini ve görüşlerini rahatlıkla ifade edebilen ekspatlar ile yaşadığı yerdeki kültürü, yaşam stilini, alışkanlıklarını göç ettiği yere olduğu gibi taşıyan göçmenler arasındaki kültür çatışmalarının maalesef bilgi ve tecrübe alışverişini engellediğini her alanda görebiliyoruz. Ancak şunu da ifade etmeliyim, daha önce göçmen olarak gelenlerin en çok zorlandıkları konuların dil öğrenmek ve sosyal yaşama uyum sağlamak olduğunu görebiliyorum.
Bu nedenle kendi yol haritasını çizerek ekspat olarak gelen göçmenlerin sosyal yaşama uyum sağlama noktasında desteğe ihtiyaç duydukları durumlarda bazen de aile birleşimi yaparak göçmen olmuş kişilerin farklı bir topluma uyum sağlama sürecinde ihtiyaç duydukları desteğe kavuşmaları adına yurt dışı yaşam ve kariyer koçluğu çok önem kazanıyor. Profesyonel yurt dışı yaşam ve kariyer koçu neler yapar ve Hollanda'da durum nasıl? Türkiye'de koçluk, yaşam koçluğu, kariyer koçluğu, lider koçluğu, takım koçluğu, öğrenci koçluğu gibi başlıklar altında yapılırken, Hollanda'da bunların yanı sıra yürüyüş koçluğu, yaşam stili koçluğu gibi popüler olan koçluk şekilleri de bulunmaktadır. Profesyonel koç olarak yaşam stili koçluğu tecrübelerime dayanarak Hollanda'da yüksek oranda kış depresyonu ve burnout, tükenmişlik sendromu kendini gösteriyor diyebilirim. Kış depresyonu, kış aylarında gün ışığının yeterli olmamasından kaynaklanan D vitamini yetersizliğinden, melatonin, endorfin, serotonin, dopamin gibi hormonlardaki olumsuz değişikliklerin insanlarda yaşam isteğinin kaybolmasına, bundan dolayı yaşam sevincinin azalmasından dolayı bulunduğu kapalı ortamdan dışarı çıkma istenmemesi nedeniyle sosyalleşmenin de azalmasına, kişileri bireyselleşmeye ve kendi içlerine kapanmaya davet eder. Bu bağlamda kişi depresyonunu aşmak için psikologlarla çalışırken bizler de burnout ile ilgili koçluk seansları yapabiliyoruz. Hollanda'da gözlemlediğim kadarıyla kişilerde mükemmelliyetçilik kendisini oldukça fazla gösteriyor. İnsanlar mükemmeli ararken hem iş performansında hem de özel yaşamlarında yüksek performans harcadıklarından zamanlarını yönetemiyorlar ve bu da insanlarda burnout sendromuna neden olabiliyor. Bu durumu yaşayan koçilere verilebilecek öneriler arasında öncelikle doğa yürüyüşleri, aile ve arkadaş ilişkilerini güçlendirici faaliyetlerde bulunması, mindfulness, meditasyon yapması gibi olumlu ve geliştirici faaliyetlerin kendisine nasıl bir yararı olacağının farkındalığına vararak aslında bilinen fakat koçu tarafından farkındalığına varılmayan durumun ortadan kalkmasıyla, kendisindeki farkındalığa varmasıyla başarı oranının ciddi oranda artması yurt dışı yaşam ve kariyer koçunu da memnun etmektedir. Bazı koçluk deneyimlemelerimde yaşam stili koçluğu içeriğindeki meditasyon tekniğini neden kullandığıma gelince, meditasyon sayesinde kişilerdeki melatonin hormonunun yükselmesi bu kişilerdeki başarı oranının ciddi oranda yükseliyor olmasındandır.
Dil, din, ırk, cinsiyet, statümüz ne olursa olsun, hangi coğrafyada hangi dili konuşuyor olursak olalım, koçluk temel bakımından her kesime hitap ettiğinden global anlamda dünya üzerinde kendine ait bir yer bulabilmiştir. Bir sonraki yazımızda görüşmek dileğiyle. Okan Gültepe, Profesyonel Yurtdışı Yaşam ve Kariyer Koçu, Yaşam Stili Koçu.
You know who made it.